Merhaba arkadaşlar, bugün kesme kurabiyesi yapıyoruz. Malzemelerimiz yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağımız var, beş yemek kaşığı pudra şekerimiz var, bir paket şekerli vanilyam var, bir çay bardağı çekilmiş, ince çekilmiş fındık içimiz var, üç çay bardağı buğday unumuz var. Öncelikle şekerli vanilya koydum kabımıza, pudra şekerimizi ve şöyle bir önce ağaç kepçeyle ben hamurumuzu yoğurmaya çalışıyorum. Elimle daha sonra. Ee, pudra şekerimizi, şekerli vanilimizi, tereyağını karıştırdık. Unu azar azar ilave ediyoruz. Hamurumuzu rulo şeklinde streçe saracağım. Ee, yarım saat kadar derin dondurucuda donması için bekletiyoruz. Sonra kesiyoruz. yüz yetmiş derecelik fırında pişiriyoruz. Çok kızartmayacağız. Kızarma aşamasındayken fırından alacağız. Arkadaşlar hamurumuzu fındık içini kattım. Ee, şu şekilde şekil verdim. Şöyle rulo yapacağım şimdi. Şöyle sarıyoruz. Ve yarım saat kadar derin dondurucuda bekletiyoruz. Arkadaşlar kurabiye hamurumuzu streçe sarıp derin dondurucuda yarım saat beklettik ve çıkarttık. Şöyle çapraz şekilde kesiyoruz. Ben başka bıçak alacağım. Bıçağımı değiştirdim. Şöyle hamurumuza kabartma tozu yok. yüz yetmiş derecelik fırında çok kızartmadan pişiriyoruz. Şöyle bir parmak kalınlığında. Tamamını kestik. Şöyle fırını açtım. Isınıyor şu an. Ve fırına götürüyoruz.